Like a Hellcat.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gene bir gameplay ve taktik videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bo ve Shelly alacağız ve ada işgali haritasında taktiğimizi size maçta anlatacağım. Laf fazla uzatmadan maçımıza geçelim arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik ama şu an konumumuz taktiğimize pek uygun değil. Hemen aşağılara gitmemiz lazım. Küçük bir internette sorunumuz var. Evet, aşağı inmemiz lazım. Burada Bull var. Jesse var. Şu an taktiğimizi bize yaptırmayacaklar arkadaşlar. Taktiğimiz neydi derseniz, Shelly benim buraya gelse daha güzel olur. Burada hemen yapalım, taktiğimize başlayalım. Buraya Bo'nun totemini atıyoruz arkadaşlar. Genelde buralarda doğduğumuz için. Burada Shelly'nin ultisini doldurup çalının içinde dönüp duruyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz, fazla yük toplamamıza da gerek yok. Ultili Shelly her zaman fazla yükten iyidir. Çal içinde. Evet, maçın başında süper taktik olur bu. Ama Shelly ile Bo'nun çok yakın oynaması lazım. Ayrılırsanız ikinizden biri kesinlikle ölür. Jessie'nin ultisi var. Evet. Burada Jessie'ler güçlü. Burada bir takım var altta. Shelly'nin gelmesi lazım. Shelly'nin gelmesi lazım. Jessie'lere kendimizi belli etmeyelim. Evet. Bu Bull'u öldürmem lazım. Yoksa üçüncü olacağız. Evet. Bull nereden gelir? Burada. Bull burada. Shelly kurtuldu onlardan galiba. Ama onlar peşini bırakmayacaklar. Bunlar da benimle uğraşacak. Şu an durumumuz kötü. Ama ben buradan artı alacağımızı düşünüyorum. Ama bu on bir yüklü takımın ayağını kaydırmamız zor. Neredeyse imkansız. Ama hallederiz arkadaşlar umarım. Öncelikle bunları öldürmemiz lazım. Dönelim. Bunu darlayacağım. Evet, bunlar darlandı. Dönelim bunlara. Evet, bunun buradan önünü keselim. Evet, takım arkadaşım doğmak üzere. Umarım ultisi vardır. Evet var ama şu an kullanacak durumda değil. Evet, artımızı alıyor muyuz? Evet arkadaşlar, artımızı aldık. Onlara karşı pek bir şey yapmamız mümkün değildi. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçelim.
Evet, bir önceki oyun yapamamıştık ama şu an doğduğumuz yer buna uygun. Evet, hemen taktiğimize başlayalım. Yerimizi alıp. Evet, a totemi atmadım. Pardon, ateş etmeye başlamışım. Evet, şu an birileri gelse dahi benim burada bo olduğunu tahmin edecekler için, Shelly olduğunu tahmin edemeyecekler için gene de sağlam bir taktik. Yani her türlü. Evet, aynı anda dolduğu için ne, ne seviyede olduğunu biliyorum. Evet, Shelly gelsin. Evet, geliyor. Shelly'yi turluyoruz böylece. Maç ilerledikten sonra da Shelly'nin ultisi olması işimize yarıyor. Burası boş mu? Boş burası. Evet, gelsin. Ayrı durursam beni öldürürler. Ben öldürsem o göremez önünü, onu öldürürler. Yani hep yakın oynamanız gerekiyor. Shell'dan çıktığınızda da. Evet, burada bir bo Shelly var. Evet, bas ultiyi. Helalsin. Bu boyu da alırım. Evet. O ölmeseydi iyiydi ama yapacak bir şey yoktu. Evet, güzeldi. O benimkileri de oturur musun? Hadi. Evet, birini aldım. Win geliyor arkadaşlar. Evet, win geliyor. O zaman bana yaklaşamaz. Arkadaşım doğmak üzere. Buradan bastıracağım. Evet. Hadi Shelly, son darbeyi koy. Güzel. Bunun hatırına bir like alırım arkadaşlar. Güzel taktiğimiz işledi bu oyun. Ama tam istediğimizi yapamadık ama gene de çok başarılı oldu. Ve bir sonraki maçımıza geçelim. Let's go. Evet, burada şu an iki yükümüz var. Bunu al alalım. Ben totemimi atacağım. Shelly doldura dursun. Evet, umarım kimse gelmez. Evet, Tara var. Bize sorunu çıkartabilir belki. Bu yük soldan gideceğiz. Çünkü yükleri var iki tane. Tek gitmek istemiyorum şimdi. Ne olur ne olmaz. Evet, gittiğimizde ben kutulara vuracağım ama Shelly kendini göstermeyecek kesinlikle. Evet, şu an Tara bizi görüyor. Bizi görüyor mu bilmiyorum. Ama birilerini görüyor. Evet, Shelly kendini göstermesi iyiydi. Ama aldık büyükleri sıkıntısız. Evet, hemen ortaya gireyim. Hemen turumuza devam edelim. Evet, bakıyorum. Neredeyse her yeri görebiliyoruz. Zaten pek ücra yerlerde de saklanmazlar. Kenarlarda falan saklanırlar yani. Evet. Dört takım var. Güzel. İlla bir takım vardır. Avlayacağımızı düşünüyorum. Shelly'nin biraz önden gitmesinde fayda var. Evet. Shelly'yi öne alalım. Evet.
Evet. Çalılarda kimse yok. Açığa çıkalım. Evet, ben burada ulti doldurayım. Şu an Bull bize gelir mi? Umarım gelir çünkü Shelly'nin ultisi var. Shelly kendini göstermesin. Buraya gelmesini istiyorum. Ama gelmedi. Evet, bunları darlayalım. Evet. Tara öldü. Evet. Onun da arkadaş. İki takım da tek şu an. Shelly oradan, ben buradan. Ultiye gerek yoktu. Olsun, Bull'u da alırız. Evet, ikinci winimiz mi geliyor? Büyük ihtimal gelir. Shelly alırsın onu. Gaza gitti. Öldü. Aa, arkadaşı doğdu. Canımız çok az. Evet, alır mıyız onu? Hayır hayır, ultisi var, gitmesin gitmesin. İkimizi birden çekerse öldürür kesinlikle. Evet, bu arkadaşı gelene kadar pasif oynayacak derken iki, üçüncü maçımızda ikinci winimizi alıyoruz arkadaşlar. Taktiğimiz işliyor. Taktiğimizi bu maçta kullanamadık ama artı kupayı bize getirdi ve yanında win'i. Evet. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçımız son maçımız olsun. Evet, şu yükü de alalım. Ben alırım onu. Evet. Dört takım kaldı. Ama gene de taktiğimiz iş görecek. Burada büyük vardı. Buradan gidelim. Hadi Shelly. Evet. Shelly neden gelmiyor? Şu an anlayabilmiş değilim. Shelly kendini göstermesin. Evet. Turumuza devam ediyoruz. Shelly kendini gösteriyor. Farkında değil sanırım. Evet. Shelly biraz öne geçse güzel oldu. Evet, çalda birileri kalmış olabilir. Evet, hadi. Hayır hayır hayır. Oha, sekiz yükü nereden? Aa. Adamlar oha ya. Neyse arkadaşlar, güzel bir videomuz oldu. Taktiğimiz işledi gördüğünüz gibi. Bunun gibi daha fazla taktik videosunun ve gameplay videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.